Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle yine çok mu çok kolay, çok mu çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Modelimiz hem kolay hem de o kadar güzel ki aynı makine örgüsü gibi, yani yapmayan, modeli istemeyen kalmayacak diyorum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Onun için şöyle bir yumağım var arkadaşlar. Bebe yünü. Şu şekilde yumuş yumuş bir yumak, çok hoşuma gitti. Şişlerim de ona uygun 3,5 milimlik şişler. Modelimize gelince arkadaşlarım, modelimiz 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 kenar ilmeği alıyoruz. Tek sıra diyelim. Arkası da önü de aynı şekilde örülüyor. Evet arkadaşlar, dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şişlerimi birleştiriyorum ve modelimize başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 kenar ilmeği alıyoruz. Şimdi ben sizlere gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre 3 ve 3'ün katlarıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. O kadar kolay ve o kadar güzel duruyor ki model. Herkes rahatlıkla örebilecek ve her modele uyabilecek. Yani ara model olarak da kullanabilirsiniz. Lastik olarak da kullanabilirsiniz. O kadar güzel duruyor ki tıpkı makine örgüsü gibi arkadaşlarım. Şimdi bakalım ilmeklerimize. Şöyle 3, 6, 9, 12, 15, 18 ve 21. 2 de kenar ilmeği alalım. 1 ve 2. Şişimi çıkartıyorum. Hemen modele geçiyorum. Dediğim gibi hem arkası hem önü aynı şekilde ilerliyor. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şöyle değil de şu iç tarafından bakın ilk ilmeğimizi alıyoruz. Ve aynı ilmeği bir de bu taraftan örüyoruz. Bir ilmekten iki ilmek çıkartmış oluyoruz. Sonra ipimiz bizden yana, kalan iki ilmeği şu şekilde ters olarak örüyoruz. Bir modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Kenar ilmeği hariç 3 ilmeğimiz bakın. Şimdi yine aynı şekilde bir tane ilmeğimiz var. Bakın içeriden bir kere örüyorum. Şişten çıkarmadan bir de şu şekilde şişimi sokup bir kere de bu şekilde örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkartıyorum. İp benden yana, diğer iki ilmeğimi de beraber ters olarak örüyorum.
Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir kere içeriden ördüm. Bir kere de ilmeğimi şöyle kenarından örerek bir ilmeği iki kere örmüş oldum. Ve ip benden yana iki ilmeği ters olarak örüyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Tek ilmeğimizi şu şekilde içeriden ördük. Şöyle kenarından bir daha ördük. Bir ilmekten iki ilmek çıkardık. Kalan iki ilmeğimizi şu şekilde ters olarak beraber ördük. Yani ilmek sayımız hep aynı oluyor. Ne artmış oluyor ne de eksilmiş oluyor. Çünkü birinden iki ilmek çıkartırken diğer ikisini bir kere de örüyoruz. İlk önce içeriden örüyoruz. Sonra şu kenardan hemen ilmeğimizi çıkartıyoruz. Sonra diğer iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Şöyle bir, bir de bu taraftan örüyoruz. 2. Diğer iki ilmeğimizi ters olarak ördük. Bir, bir de şu kenardan örüyoruz. 2. Diğer iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Modelimiz kendini göstermek ilerledikçe gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bakın arkası da önü de dediğim gibi aynı modelimizin. Aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada bakın bir ilmeğim var. Bunu yine ön tarafta yaptığım gibi bir kere ördüm. Bir de bu taraftan bu şekilde örüyorum. Kalan iki ilmeğim hemen ip benden yana, ikisini de şöyle ters olarak örüyorum. Yine tek ilmeğimi bir kere ördüm. Bir kere de bir kenarından ördüm. İki ilmek çıkarttım. Ve kalan iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelimiz hep aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Ama model kendini göstersin. O kadar hoş görünüyor ki yani inanamayacaksınız bu şekilde kolay mıymış diye. Lastik gerektirmeyen harika bir model. Bu modelimizden bebek yelekleri, bebek şapkaları, bebek takımları, hatta bebek battaniyeleri çantalarınızda kullanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlarım anne yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Erkek çocuğu takımlarında kullanabilirsiniz. Yani her modele uygun harika bir örgü modeli. Bir sıra daha örelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın gene aynı şekilde. Düz ilmeğim var. Bunu içeriden bir kere örüyorum. Bir de şu kenardan şişimi sokuyorum. Aynı ilmeği bir kere daha örüyorum. Ve iki ilmeğimi şöyle ters olarak örüyorum. Bir kere içeriden ördüm. Bir de kenarından ördüm. İki ilmek çıkardım. Kalan iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Arkası da önü de aynı şekilde devam eden çok harika bir model arkadaşlarım.
Çift tarafında kullanabileceğiniz muhteşem bir model. Tek sıradan oluşuyor dediğim gibi. Bakın arkasında önünde aynı şekilde örüyoruz. Hiç fark etmiyor. Lastik gerektirmiyor. Hatta yeleklerinizin kenarına lastik modeli olarak, dibine lastik modeli olarak da kullanabilirsiniz. Farklı bir model. Yabancı bir kanaldan çıkarttım. Çok hoşuma gitti. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Ördükçe kendini daha da net gösterecek arkadaşlar. Ben biraz uzatayım bu modelimi. Sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz, bakın bir iki sıra daha ördüm. Lastik gibi zaten. Şimdi başka bir renkli örmüştüm daha önce, onu da göstereyim. Çok şık duruyor, çok güzel duruyor. Önü de arkası da aynı şekilde duran harika bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın kolaylıkla yapabileceği muhteşem bir model arkadaşlar. Gerçekten makine örgüsü gibi duruyor. Çantalarınıza da çok yakışacak. Kıyafetlerinize çok yakışacak. Bluzlar, yelekler, hırkalar, ne örürseniz hepsine çok yakışacak bir model arkadaşlar. Evet, bugünkü modelimizin de sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.